Arkadaşlar merhaba. Yeni nesil sorularla doğruda ve üçgende açılar. Şimdi birinci sorumuzu okuyoruz. Şöyle bir ayarlayalım. Tam görünüyor mu? Evet, şimdi görünüyor. Evet. Şimdi soruda diyor ki hukuk fakültesi, mimarlık, mühendislik ve fen fakültelerine eşit uzaktadır. A D B açısı otuz derece. Ayrıca şurada D A yani hukuk fakültesi mimarlığa, fen fakültesine ve mühendislik fakültesine eşit uzakta. Bunlar eşit olduğunu gösterelim. Şimdi şu açıya x dersem burası da x. İkizkenar üçgende taban açıları birbirine eşit. Şurada da bir tane ikizkenar üçgen var. D C D B eşit. Şurası x artı alfa ise şurası da x artı alfa kadar. Şu açıya bakalım arkadaşlar. Şu, şu üçgende bu bir dış açıdır. Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Bura ne yapar? X artı otuz. Bu aynı zamanda bunun da dış açısıdır. Dolayısıyla x artı otuz eşittir. Kendisine komşu olmayan iki iç açı x artı alfa artı alfadır. Buradan x'ler gider. iki alfa otuz, alfa eşittir on beş derece yapar. Doğru cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Evet, soru şöyle görünüyor. Bu soruda da bunu çiçeğe benzetiyoruz. İçi kapalı bir e, yapı. Şimdi böyle bir şekilde içerideki açıların toplamı dışarı bakan açıların toplamına eşittir. Bunu nasıl düşünüyoruz? Şöyle. Şu iki tarafa bir paraleller çiziyorum. Şuradan bir paralel. Buradan bu iki doğru birbirine paralel. Şuraya x ve y dersem aynı zamanda bu paralellik içerisinde şöyle bir m var. X artı y alfaya eşittir. Yani alfa buradan x artı y'ye eşittir. Dolayısıyla x artı y'yi de ne yapmış oldum? İçeri almış oldum. Bu durumda şimdi biz böyle paralel iki doğru arasında zikzaklar çizildiğinde bir yöne bakanların toplamı diğer yöne bakanların toplamına eşitti. Bu yöne bakanların toplamı yirmi, otuz, kırk, on, X ve Y. X ve Y de alfa eşitti zaten. X ve Y yerine alfa yazıyorum. Dolayısıyla alfa artı yirmi, otuz, elli. elli de burada var, yüz eşittir. elli, elli, yüz seksen de burada var, yüz seksen. Buradan alfa eşittir seksen çıkar arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği. Şimdi geldik diğer sorumuza. Bu sorumuz da şöyle arkadaşlar. Bir masa var. Masayla yer, zemin birbirine paraleldir arkadaşlar. Şurası bir doğru kaç derece? yüz seksen. yüz elli ise burası ne yapar? otuz derece. Peki paralel olduğunda şöyle bir Z yok mudur? Burası otuz ise şurası da otuzdur. Peki bu üçgende bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Burası yetmiş. yetmiş otuz da neyin toplamıdır? kırk. E bir doğru yüz seksen olduğundan bura ne yapar? yüz kırk derece. Doğru cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Geldik şu dördüncü soruya. Dördüncü sorumda arkadaşlar bak şekili inceleyelim. A E hem yükseklik hem kenar ortay. Bu size neyi hatırlatıyor? İkiz kenar üçgende simetri ekseni. Bak şurayı birleştirirsem direkt simetri ekseni ne yapmış oluruz? İkizkenar üçgeni görmüş oluruz. Bak şu yükseklik üzerinde kaç tane özellik var? iki. Bir doğru parçasının simetri ekseni olabilmesi için üzerinde en az iki tane özellik olması gerekiyor. Burada hem yükseklik hem kenar ortay. Aynı zamanda ne olur? Açıortay. Burası ne olur? altmış. Dolayısıyla şurası ikizkenar üçgen. Peki burası altmış, burası doksan, buraya ne kaldı? otuz, buraya on beş yapar. Sorun çözümüne hala ulaşamadık. Şimdi şurayı uzatıyorum. Burası altmış derece yapar mı? Peki bak şimdi A E C üçgenini bir irdeleyelim. A E C üçgeninde bu iç açıortay, bu da dış açıortaysa, iki tane açıortay bir noktada kesişiyorsa ve üçüncü doğru da birleştirdiğim zaman o da açıortay olmaz mı? kırk beş, kırk beş. Yani şu D noktası dış teğet çemberi neyidir arkadaşlar? Merkezidir. Dolayısıyla bu da açıortay. Sorunun çözümüne de ulaşmış olduk. kırk beş neye eşittir? Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. kırk beş eşittir alfa artı on beş. Alfa eşittir. Burada ne yapar arkadaşlar? otuz. Doğru cevap E seçeneğidir. Şimdi geldik Evet arkadaşlar, şu sorumuza gelelim. Şöyle bir soru. Döndürme sorusu. Arkadaşlar şurası bir, bir dik üçgen. on, bura ne yapar? seksen. Döndürme sorularında, döndürme sorularında açı ve uzunluk bir değişikliğe uğramaz. Hani mesela sizin bir fotoğrafınızı çekerim. Fotoğrafınızda döndürme tuşuna bastığımda fotoğrafınız döndüğünde herhangi bir boyutu, ebatı değişiyor mu? Değişmiyor. Sadece görüş açısı değişiyor. Peki şimdi döndürmüş olduk. Dolayısıyla şu B C kenarı şuraya gelmiş. E, B C, B üssü C olmuşsa burada, buralar birbirine eşit olmayacak. Olacak. A açısı yine yerinde duruyor. on derece, on derece, C açısı seksen derece. Peki burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Burası seksen ise buraya ne kaldı? elli, elli. Bir doğru yüz seksen olduğundan ellisi burada, buraya ne kaldı? yüz otuz derece. Doğru, doğru cevap D seçeneği. Diğer sorumuza bakıyoruz. Arkadaşlar yine bak bir önceki soruda görmüştük. Simetri ekseni. Bu simetri eksenine benziyor. Hem yükseklik hem kenar ortay. O zaman şu B C simetri ekseni değil midir? Hemen ben bana diyor ki D C'yi birleştir. Birleştirdim. O zaman simetri ekseni kenar ortay, yükseklik ve aynı zamanda açıortaydır. Burası da otuz beş oldu. Soruda demiş ki A C E D'ye eşit. A C ile E D ilgisiz iki eşitlik. Şimdi bunun simetri ekseni olduğunu gördükten sonra şu A C D C eşit olmaz mı? Şimdi bak alakalı duruma geldi. İlgili duruma geldi. D C A C eşit, aynı zamanda E D de eşit oldu. Şurada ne oldu? İkizkenar üçgen oluştu. Taban açıları burası yetmiş. Burada yetmiş. Şuraya ne kaldı tepe açısına? kırk derece. Şurası doksan. Şu üçgene bakalım. Burası doksan. Bu açıyla bu açının toplamına ne kaldı? doksan derece. O zaman yazıyor. Toplamı yüz seksendi. doksanı burada. Bunların toplamına doksan kaldı. Alfa artı kırk artı otuz beş eşittir doksan. Alfa eşittir buradan on beş derece çıkar. C seçeneği arkadaşlar. Evet. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Arkadaşlar şurada bir kenar orta vermiş.
Ee, kenar ortayı nasıl kullanabilirim? Şuradan bir paralel çizersem, bak şöyle A B'ye bir paralel çizersem benzerlikten bire iki, bire iki, ikisi sekiz ise biri ne yapar? dört yapar. E, bunlar paralel olduğundan bu taraf kenar ortaysa şu taraf da kenar ortay olmak zorunda. Tamamı on dört, yedi, yedisi burada olacak. Şurada ne kaldı? dört kaldı. Gördüğünüz gibi ne oluştu? Bak ikizkenar üçgen oluştu. Burası alfa ise burası alfa ise burası da alfa. Bu açı yetmiş ise yöndeş olduğundan burada yetmiş olmaz mı paralellikten? E burası yetmiş. yetmiş neye eşittir? Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Buradan yazıyorum arkadaşlar. yetmiş, yetmiş eşittir iki alfa. Alfa eşittir buradan otuz beş derece yapar. B seçeneği. Geldim arkadaşlar. Şimdi şu sorumuzu bir irdeleyelim. Hı. Deniliyor ki bir çizim sorusu. Öğrenci sizlerin hiç sevmediği bir şey. Ben de sevmiyorum çok. Ee, çizim sorumuzu yapalım. B A C, A B C üçgeninde A açısı doksan derece. Hemen çiziyorum arkadaşlar. Şöyle bir çizim yapalım. A açısı doksan derece. A, B, C. B A C doksan. A C üzerinde diyor. A C üzerinde. Bunu biraz yukarı şöyle görünsün. A C üzerinde A C'den farklı bir D noktası alınıyor ve D noktası A D eşittir D C oluyor. Yani orta nokta. Sonra B C üzerinde B ve C'den farklı olan bir E noktası alınıyor. Buradan bir E noktası alınıyor. Ve diyor ki E D C açısı, E D C açısı yirmi beş derece. Ondan sonra bir oran var. dört E B üç B C. Bunu nasıl yazıyorduk? Kat sayısını yer değiştir. Şöyle yazıyorduk. Burası ne yapar? E B üç K dersem B C dört K derim. E B nedir? üç K. B C dört K ise B C dört K ise buraya ne kaldı? K. Şimdi ne yapabilirim? Dik üçgende muhteşem üçlüyü biliyoruz arkadaşlar. Dik üçgende kenar ortayı çiziyorum. dört K'ydı. iki K burası, iki K da burası. K buradaysa buraya ne kaldı? K. Dik üçgende kenar ortay, yani hipotenüse ait kenar ortay ayırdığı parçalara eşitti. Burası iki K ise burada iki K yapar. iki K, iki K, iki K. Peki. Şimdi bak bura orta nokta. Şu da orta nokta. O zaman şu doğruyla bu doğru paralel olmaz mı?
Dolayısıyla şu açıyla bu açı ne olur arkadaşlar? Yöndeş açılar. yirmi beşe yirmi beş. Buraya ne kaldı? altmış beş. Bizden şu B açısını istiyor. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Burada ne yapar? altmış beş derece. Dolayısıyla B açısı kaç oldu? altmış beş derece yaptı arkadaşlar. Gördük, görünüyor. Evet. Şimdi dokuzuncu sorumuza bakalım. Evet, dokuzuncu soru. Sorumuz görünüyor. Farklı renkte iki kalem var. Yani bu farklı renkte olması evet. Hı. Şu kalemlerin uzunlukları bununla bunun birbirine eşit ve şununla da şunlar birbirine eşit. Şu açıya A diyorum. Peki bu bir dış açıdır. Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit. Bura ne yapar? A artı on beş. İkiz kenardan şurası da A artı on beş. Peki büyük üçgene bakıyorum şimdi. Şu kenar ile bu kenar birbirine eşit. Şu açı A artı on beş ise şu açı da A artı on beş olmak zorunda. on beşi burada, buraya ne kaldı? A kaldı. Bu üçgende iç açılar toplamını yazıyorum. Büyük üçgende de düşünebilirim. Değişen bir şey yok. İç açılar toplamı ne kadar? yüz seksen yazıyorum. A, bir de burada iki A, bir de burada üç A. üç A artı otuz eşittir yüz seksen. üç A eşittir yüz elli. A eşittir elli derece yapar. Benden x'i, x'i istiyor. X nedir? A artı on beş. A'yı elli bulmuştuk. on beş ile topla altmış beş. Arkadaşlar bu soruda katlama sorularında bir kuraldır. Yani işimizi kolaylaştırır. Katlanan üçgeni eski haline getiriyorum. Bak eski haline getirdim. Bir de size şöyle bir şey diyorum. Katlanan katlama çizgisi daima açıortaydır arkadaşlar. Açıortay olur. Katlama çizgisi üst üste katlıyoruz. Bak şöyle katladığımda şu açı bunun üzerine geleceği için açıortaydır. Şimdi bir doğru kaç derece? yüz seksen. kırkı burada, geriye kaldı yüz kırk. yetmiş, yetmiş. Bir doğru yüz seksen. ellisi burada. yüz otuz kaldı. altmış beş, altmış beş. altmış beş, yetmiş de buradaydı. yüz otuz beş. Buraya ne kaldı? kırk beş derece arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneğidir. Şu soruya bakıyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi iki tane dikdörtgen var. Bizden şu koyu açı istiyor. Şunu istiyor. Dikdörtgen üzerinde zaten burası kırk derece. Bu şekli tamamlıyorum. Bak dikdörtgenin görünmeyen parçasını burada üzerinde şeffaf olarak gösteriyorum. Bak şimdi. Şöyle dikdörtgen parçasını tamamladım. Burası kırk ise burası da kırk. kırk, doksan buraya ne kaldı? elli. Dikdörtgenin bu açısı da doksan olduğundan buraya ne kaldı? kırk. Peki bu doğru kaç derece? yüz seksen. kırkı burada buraya ne kaldı? yüz kırk. D seçeneği. Şuna bakalım. Şöyle bir katlama var. Katlanmış. Şöyle şunun üzerinde göstereyim. Şöyle katlamış. Bu böyle katlanmış. Burası ne kadar? otuz derece. Katlama çizgisi açıortaydı biliyorsunuz. Şöyle açıortaydı. Bura otuz ise şurada otuzdur. C buraya geldi. C üssü. E bura yirmi vermiş. E burası katlama değil midir? Bak katlama katlama çizgisi açıortaydı ya, şöyle üst üste geleceğini düşünelim. Açıortay oluyor. yirmisi burada. yüz seksen burası. yirmisi burada. Buraya ne kaldı? yüz altmış. seksene seksen. otuz, seksen, yüz on. Buraya ne kaldı? yetmiş. Peki şurayı istiyor bizden. X. B açısını istiyor. X. Bu bir dış açıdır. Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. yirmi ile neyi toplayalım yetmiş yapsın? elli. Dolayısıyla ne oldu? B seçeneği. Evet arkadaşlar, şöyle bir sorumuz var. Aşağıda bir rüzgar türbününün pervaneleri gösterilmiştir. Türbünün pervane uzunlukları birbirine eş ve her pervanenin tepe açısı şekilde görüldüğü gibi on derecedir. Şuralar onar derece. Bütün uzunlukları arkadaşlar birbirine eşittir. Bunlar yani şu pervaneler eş pervaneler. Aynı yani. Buna göre pervanelerin arasında birbirine eş olan şu üç tane açılarından her birisi kaç derecedir? Bunu iki çözüm yoluyla yapabiliriz. İçeriden eşkenar üçgen oluşturabiliriz ya da dışarıdan. Ben dışarıdan tercih ediyorum. Şurayı ikisini şöyle birleştirelim buralar arkadaşlar. Şuraları birleştirirsem bak şu uzunluklar birbirine eşit. Buralar da hep birbirine eşit. Ne oldu? üç tane eş üçgen. Büyük üçgen de zaten eşkenar oldu. Şu açı on derece ise eşkenar üçgenin bir iç açısı altmıştı. on çıkar elli. yirmi beşe yirmi beş derece. Burası yirmi beş, yirmi. Burada yirmi beş olur aynı şekilde. Bir üçgende iç açılar toplamı yüz seksen derece. yirmi beş, yirmi beş, elli. Geriye kaldı ne? yüz otuz. Ceyhan.
Soru şöyle biraz uzun bir soru. Evet. Şöyle bir makas görünüyor. Makas kapalıyken burada bir açıklık var. yirmi derece. Sonra makası açıyoruz. Biraz açıyoruz. Bak o yirmi dereceyi neye getirdik? yetmiş derece. Burası yetmiş derece olduğuna göre makas kaç derece açılmış oluyor? yirmi derece zaten önceden vardı. yetmişe ulaşmak için kaç derece açmam lazım? elli derece. Dolayısıyla Z ne kadar açılmış oldu? elli derece. Yani her iki tarafta da eş olarak açılıyor. elli derece açıldı. Peki bunlar, bundan bunun toplamı elli ile yetmiş, yüz yirmi. Tamamı üç yüz altmış olduğundan bunlar da eş olacak. Ne oldu? yüz yirmiye yüz yirmi derece. Şimdi benden şunu istiyor. X artı Y eksi Z'yi istiyor. X artı Y'yi zaten biliyorum. X ve Y'yi biliyorum. yüz yirmi artı yüz yirmi eksi Z de elli eşittir yüz doksan yapar arkadaşlar C seçeneği. Evet arkadaşlarım, şimdi saat sorusuna geldik. Bu biraz uzun sürebilir. Saat onu beş geçe çalar saatine bakan Nazlı bu andan en az kaç dakika sonra akrep ile yelkovan arasındaki açının seksen olduğunu görebilir? Arkadaşlar bunu, bu soruyu şıklardan çözerek gitmek istiyorum. Şıkları kullanarak. Yani yaptığım iş yanlış bir iş değil. Ö S Y M e, üniversite sınavında da şıklar bizim önümüzde, şıkları da kullanabiliriz. Şimdi saat onun beş geçe dedi. Ben A şıkkına bakacağım. Bir de doğru cevap olan D şıkkına bakacağım. Orada siz kıyas yapın. Şimdi onu beş geçe saate bakıyor. Ondan kaç dakika sonra? yirmi beş dakika sonra dediğinde A şıkkını irdeliyorum. yirmi beş dakika sonra dediğinde saat kaç olur? on otuz olur. Şimdi on otuzda acaba on otuzda akrep ile yelkovan arasındaki açı seksen derece mi? Şimdi bakıyorum bak. Arkadaşlar bir saatimizi şöyle bir çizelim. Burası on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi arkadaşlar neydi saat? yirmi beş dakikası A şıkkını ileri. yirmi beşte on otuza bakıyorum. Bak on otuz. Yelkovan nerede? Tam on otuzda altının üzerinde. Akrep nerede? Akrep onu geçecek değil mi? on bu yarım saat geldiğinde bu da on beş dakika ilerleyecek. Şöyle, şöyle şuralarda bir yerde olacak. Şur, şuralarda bir yerde olacak. Peki. Şimdi diyorum ki Bu saatin tamamı bir çember belirttiğine göre kaç derecedir tamamı? üç yüz altmış derece. Kaç eşit parçaya bölünmüş? on iki eşit parçaya bölünmüş. üç yüz altmışı on ikiye böldüğümde üç yüz altmışı on ikiye böldüğümde otuz yapar mı? Demek ki her bir saat arası otuz dakikadır. Pardon, otuz derecedir. otuz derece, otuz derece. Her birisi otuz derece. Peki şuna bakalım. Burası otuz derece, otuz derece, otuz derece, otuz derece. Diyor ki saat on otuzda, yani A şıkkında yirmi beş geçe, bu merkezdir. Çemberin merkezi. Merkez açı gördüğü yaya eşittir. Kaç derece çıktı? Bak sadece burası bir, iki, üç, dört. dört kere üç, on iki, yüz yirmi derece. Bak sadece burası yüz yirmi derece. Daha burayı da eklemedim. Dolayısıyla bunun seksen olma ihtimali yok. A şıkkını eledim. Böylece siz diğer şıkları da eleyebilirsiniz. Geldik D şıkkına. Şimdi D şıkkına bakalım. D şıkkında diyor ki en az otuz beş dakikası. Zaten onu beş geçiyordu. otuz beş de eklediğim zaman ne yapar? onu kırk geçe. onu kırk geçe acaba akrep ile yelkovan arasındaki açı seksen derece. onu kırk geçe. Şimdi bakıyorum bak. Evet, burası on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Şimdi onu kırk geçe bak şurada. Yelkovan tam sekizin üzerinde olacak. Akrep nerede olacak? Akrep hiç yelkovan hareket etmemiş olsaydı direkt on, sekizin üzerinde olacaktı. Pardon, onun üzerinde olacaktı. Ama yelkovan şu kadar yol aldığında akrep de biraz yol alacak. Şu kadar diyelim ki yol alsın ve x açısı kadar ilerlemiş olsun. Tamam mı? Peki tam burada olsaydı burası otuz, otuz olduğundan bu açı kaç yapardı? altmış derece olurdu. Demek ki altmışa bir şey eklememiz lazım değil mi? İlerlemiş. Bakalım x'i bulalım. Şimdi yelkovan tam bir tur attığında, yelkovan tam bir tur attığında, yani üç yüz altmış derece döndüğünde yelkovanın aldığı yol, yel, yelkovan. Bu da akrep olsun. Yelkovan tam bir üç yüz altmış derece döndüğünde akrep ne kadar yol alır? Yelkovan bir tur attığında akrep bir saatten diğer, yani otuz derece alır. otuz derece aldı. Peki akrep şuradan şuraya geldiğinde kaç derece almıştır? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, otuz, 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 otuz. Sayarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz çarpı üç, yirmi dört, iki yüz kırk derece. Yelkovan iki yüz kırk derece döndüğünde saat akrep ne kadar döneceğiz? Onu orantı. Şunla şu sadeleşir. on ikiye bölelim iki, on ikiye bölelim üç. üç ile de bu sadeleşir. bir kaldı. İçler dışlar çarpı. Burada iki vardı. X eşittir. X eşittir yirmi. yirmi derece. Demek ki x'i yirmi ise x'i bulduk. Akreple yelkovan arasındaki açı kaç derece? seksen derece oldu. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Şimdi gelelim on altıncı soruya. Evet, sorumuzu şöyle bakalım. Arkadaşlar burada da bir kesme işlemi. Şuradan bir eşkenar üçgen var. A B C eşkenar üçgen. Şuradan kesiyoruz. Burası altmış derece. Kestiğimizde altmış, yirmi, seksen buraya kaldı yüz derece. Şimdi şu kenarı şöyle bir işaretleyelim. Bu kenarda eşkenar üçgeni şöyle kenarlara da eşit. Bunu kesiyoruz. Bak. Şurada da şöyle bu şekil üzerinde de gösterelim. Şöyle şunu kestik. Getirip buraya yapıştırıyoruz. Bakalım bak şimdi. Şunu kesip buraya yapıştırıyoruz. Bak şurasıyla şurası eşit olduğundan tam üst üste gelecek. Yani şu iki çizgi tam buranın üzerine geldi. Burası da ne oldu? Bu kısım da şuraya geldi. Peki biz buradan yirmi derece kesmiştik. Zaten burası altmış derece. Buraya ne kaldı? kırk. kırk derece. Bu yirmiyi kestik, buraya getirdik. yirmi. Peki burası kaç derece oldu? altmış derece. Bak bu ne oldu şöyle? Eşit. Tepe açısı altmış. Geriye kaldı yüz yirmi. ikiye böl. altmış. altmış olmaz mı? Dolayısıyla bak şunu şöyle aldım, getirdim, buraya yapıştırdım. Bu açı kaç dereceydi? yüz derece. Tam buraya geldi. yüz derece değil midir burası? E altmışı burada. Buraya ne kaldı? kırk derece kaldı. D seçeneğidir.